Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zamandır gelemedim çünkü okulum vardı. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Evet arkadaşlar, deprem oldu. Deprem altında kalan herkes için çok üzülüyorum. Umarım kurtulurlar. Amin. Özlediniz beni. yüz aboneye doğru yaklaşıyoruz. Klasik. Siz hangisini seviyorsunuz? Ben aslında klasiği seviyorum. Bugün sizlerle birlikte kazanacağız. Hem de büyük bir şeyle. Çok fakirdim. Robux istiyordum ve orada dolar gördüm. Wow. Hadi be. kırk altı, beş, kırk dört, kırk üç. Arkadaşlar buradan hangisi? No. O, bu, bir dakika, bu ne? Ben hiç burayı görmedim oynadığımda. Arkadaşlar bu ne? Bana bir söyler misiniz? Video açsam. Tamam. Hadi git git. Var var var. Klasik. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Bir yanlış demişim ya. Neyse. Başla. What? Ne yine altı? Evet, şimdi oyuna giriyoruz. Bakalım ne çıkacağız. Arkadaşlar lütfen şey gardiyan alalım veya şey alalım. Şu heh, full for şu da players, evet. Şu ne ya böyle değişik bir şey var ya, loading mi? O ne? Onu bana söyler misiniz? Yorumlarda açıklayın. Deniz. Squid Game'e hoş geldiniz. This is red light, green light. Yeşil, Evet. Dur, git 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 git. Kokulas koşi piyasımida. Evet.
Evet, umarım hareket etmedik. Evet, hadi bay bay kardeş, sen gittin. Yes! Evet. İlk turu başarılı geçtik de ikinci turda ben pek iyi anlayamıyorum arkadaşlar. Hadi bu sizlerle bir beş dört üç bölümü geçsek bile yeter. Arkadaşlar deprem, deprem olduğu için bir video atabileceğim. Bir haftalık tatilde atmadım, on beş günlük tatil atmadım. Size çok özür dilerim ama. Çünkü biraz meşguldüm ve atasım da yoktu. Ve devam. Evet. Devam edeceğiz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ölmeyiz zaten. Geçtik bir çizgi. Bakayım hemen. Öldü. Vay, Robux'lu bir kardeşimiz. Elveda. Ama neyse. Kaskını çıkartalım da benim olsun kardeş. Oo. Arkadaşlar Minecraft videoları gelmesini istiyor musunuz? Hemen söyleyin. Yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar böyle yorumlar sizde kapalı oluyor mu mesela kısıtlı mod diye? Bir, bende biraz oluyor. Onları nasıl engelleyebilirim? Bana söyleyin lütfen. Bakın işte burada kötü. Burada ne yapacağız? Bana söyler misin? Hadi beni takip edeceğim. Gel kardeş sen. Kardeş ne yapıyorsun? Bana bir söyler misin? Kardeş ne yapıyorsun? Hayda, birbirimizi mi öldüreceğiz?
Annem diyecek bu çobanlık arkadaşımız nereye gidecek? Tabii geldiğinde alım al götür.
Herkes ortada duruyor valla. Ne olacak onu hiç bilmiyorum işte. Benim üstümde o yazıyor mu? Yok. Tamam.
Ben bilmiyorum yengem
Bende yok. Kaç kaç kaç. Bunlardan kaçacağız herhalde. Lan gelme. Gelme oğlum. Gelme. Ya bana niye geliyorsun? Fake attım. Git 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 git. Lan. Oğlum git. Vurmadı bana. Vurmadı. Vurmadı. Kaç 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 kaç. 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 Beni yakalayamazsın. Kaç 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 arkadaşlar. Kurtulduk umarım. İnşallah kurtulmuşuzdur. Ölmem umarım. Hadi hadi hadi.
Aşağıda duruyorlar. İnşallah ölmeyiz. İnşallah. Bakın herkes burada duruyor da kesin öldük arkadaşlar. Ölünce video biter. Ve iki dakikada. Bitmez.
Rezan Hanım arabayı ne zaman aldı geri?
Ve öldük. Ölmedik. Yes. Evet. Arkadaşlar ben öleceğiz sandım. Meğersem kaçıyormuşuz.
Rezan gelsin de bir kapışalım onunla.
<sighs> Hadi. Evet. Şimdi kavga mı ediyoruz? Bu oyunu oynadıysanız bana söyleyin lütfen. Dinlenme vakti, vakti geldi. Oyuncular itibar yapmanızı tavsiye edilir. He, kavga edeceğiz. Ömer C P N N elli iki otuz dörtte Ömer Pro ile hiç kimse kavga edemez oğlum. Arkadaşlar Yiğit Efe Hanım Efe Oyunda kanalına da abone olmanızı çok isterim. O da bizim kardeşimiz, aynımız. Yani. Ha, basketbol. Evet. Gelen varsa hemen kaçacağız. Ölmek istemiyorum. Hay anasını. Yere mi düştük? Oğlum ışıklar açılsın. Canımız gitmemiş. Kaç oğlum, kaç oğlum, kaç. Kaç oğlum. Oğlum kaç. Kaç. Çık. Çık oğlum, çık çık çık. Çık çık. Kimse kalmasın. Evet. Arkadaşlar savaşmamalıyız. Sonuna kadar gideceğiz çünkü biz. Evet. Değil mi? Olmadı ya. Heh. Böyle tam adamı öldürmüşler. Lan gelme. Oğlum bu ne? Korkudan kaçtım. Anasını.
Ben karıdan hıssaları sattım.
Evet.
Kim veriyor? Adam bu adam adam.
yirmi iki, yirmi bir, on dokuz, on sekiz, on yedi. Evet, kurtulacağız. Eminim. Evet. Umarım ki herkes geceyi dinlemiştir. Tabi kardeş, tabi. Çok iyi geçirdik. Senin sayende on numara geçirdik ve tipini beğendim. Sıradaki oyun. Umarım yuvarlak gelir. Arkadaşlar yuvarlak gelsin diye dua edelim. Amin.
Abi bu ne bir sans ya. Elendik. Oğlum kurabiyeyi göremiyorum. Arkadaşlar. Elendik. Of. Evet. Arkadaşlar. Buraya kadar gelebildik ama gittik. Evet. Hadi bir tur daha oynuyoruz da. Bir dahaki videoda. Evet arkadaşlar, ben burada bitirmem lazım. Yemek yiyeceğim çünkü. Ama biraz bekleyebilirim. Bugün hedefimi bugün arkadaşlar bir günde iki video atacağım. Evet. Bu hedef. Klasik. Hadi devam bakalım. Yeniden arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz. Amin. Klasik dedik mi ya? Hmm. Hayda. Neyse. Üf, bir saat şimdi bekleyeceğiz ya. Neyse.
Yaşıyorlarsa mesele yok.
Şu kutulardan bir tane açabiliyoruz mu acaba? Ama bir tane kutu açabiliyoruz mu? Bir bana söyler misiniz? Kutu açmak istiyorum ben. Bunlar Robux'lu mu? Satın al diyeceğim de. Ha, Robux'luymuş.
doksan beş sene önce de böyle bir
Robux'umuz var ama harcamak istemiyorum. kırk bir kişi. Evet arkadaşlar, sizce hangisinde daha güzel oynadım? Bana söyler misiniz? Ben yine eğleneceğim. Arkadaşlar guard veya şu loading ne öyle, öyle bir şey alalım. Lütfen. otuz sekiz, otuz.
Teyze, teyzem ne zaman geliyor kapışmaya?
Arkadaşlar annem ben yine konuşuyor. Arkadaşlar yüz abone olalım da yüzümü göstereyim. Arkadaşlar yirmi gün içerisinde, on on beş gün içerisinde yüz abone olursak, yani arkadaşlar tam bir hafta içerisinde yüz abone olursak yüzümü göstereceğim. Ama olamazsak yüzümü göstermem. Daha da uzat, uzatırım en fazla.
Evet hadi be hadi. Hadi başladı evet.
Sen dur orada.
Şunu bir kapatalım hemen.
Güven abi aldan sen, sen dur.
Anam lütfen guard alalım ya. Guard olmak istiyorum.
Babalı oğlu. Babalı oğlu da.
Gelsin. Allah'ım lütfen guard olalım Allah'ım. Amin. Fu.
Oo.
Player mı? Yüzde iki frontmanmış. Neyse yine player'ız. Squid Game'e hoş geldiniz. Hoş bulmadık. This is red light, green light. Diğer tarafa ulaşmaya başarmaya başaracaksınız ve güvende olacaksınız. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Al kardeşim. Hocam niye ölmüyor?
Çıktı işte. Daha ne işte arada ayrılık iyidir öyle biraz.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Heh. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
İyiyse.
Evet, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ne yapıyor doktor?
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Dur dur. Evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oğlum arkadaşlar bu sefer bir sürü ölen kişi var. Evet. Bayağı bir.
İnşallah Allah daha iyi fazla etsin. Bak.
Arkadaşlar bugün bir günde iki video. Arkadaşlar her gün video atacağım. Evet. Her gün video atmaya çalışacağım artık YouTube'a. Sözüm var bildiğiniz. Üf, arkadaşlar Bünyamin'le oynamamı istiyorsanız bir şey var mı? Yani Bünyamin'le çok şey oynuyoruz. Veya Tycoon oynamamı istiyorsanız ben söyleyeyim. Veya Brookhaven değil de yani neydi? Hem Minecraft bir anda unuttum. Evet. O eminim.
Niye yemiyor ya?
Kaçıyorsun.
Ben kaç sefer yaptım? Niye fotoğrafını kaldın?
Parkur çek. Hadi arkadaşlar yine parkur.
Döner.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tam bir şey oldu. Aa. Aa. Değiliz. Kaç kaç kaç. Ah. Bu ne arkadaşlar? Aa. Değiliz. Aa. Aa. Gelmedi. Kaç kaç kaç. Ah, arkadaşlar bunlar nasıl hesaplıyorlar adamlar ya? Aynen. Az kalsın önümüze. Ah. Ah be. Arkadaşlar yukarı çık. Ah, düşüyoruz. Hop. Hop. Ölmedik. Evet. Şimdi. Arkadaşlar bu kadar, sonuna geldik de. İkinci videoda devamı gelecek. Bay bay.